Arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Microsoft SQL Server eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Şimdiye kadar basit bir giriş yaptığımızı düşünüyorum. Bundan sonra artık yavaş yavaş daha karmaşık deyip sizi korkutmayayım ama daha da ileriye doğru devam edeceğiz, öyle diyelim. Şimdiye kadar bir basit bir şekilde uyguladığımız kütüphane database'imiz vardı arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte yeni bir database ile çalışacağız. Bir örnek database'i. Öncelikle o database'in Excel dosyasını ben açıklamalar kısmında linke bırakacağım arkadaşlar. Linkten indirdikten sonra yine <clears throat> import yapısıyla SQL'e entegre edebilirsiniz. Hemen isterseniz bir database oluşturalım şuraya yeniden. New database diye. Ne diyelim, yine örnek diye bir database açalım. OK dedik. Buradan sağ klik yaptıktan sonra buradan import data diyoruz. İndirdiğimiz Excel dosyasını buradaki sihirbazla SQL Server'ımızın veri tabanına entegre edeceğiz arkadaşlar. Next diyoruz. Öncelikle bir data source. Geldik. Excel'i seçtik. Dosyam nerede benim? Şurada SQL örnek dosyası var. Şuradan next diyoruz. Bu choose kısmından SQL'i seçtik. Şimdi database'imiz biraz önce oluşturduğumuz örnek ismindeki bir database. Next diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Veri sayısı biraz büyük yapıda sizlere örnek yapmaya çalıştık. Geldik. Şurada ilçe, müşteri, şehir ve ürün database'lerimizi seçtik. Şunu kapattık. Şuradaki dolarları kaldırıyorum. Yine next diyoruz arkadaşlar. Biraz fazla veri olduğu için daha ağır çalışabilir. Yani yükleme kısmı daha ağır çalışabilir. Devam etsin bakalım. Şimdi bu database işlemini yükleyeceğiz arkadaşlar. Bugünkü asıl konumuz bizim artık SQL'de fonksiyonlar yapısına giriş yapmamız. Şuradan run dedim, finish dedim. Bu yüklemeye başlasın. Fonksiyonlar yapısının ilk konusu olan kümeleme fonksiyonu da ya da orijinal İngilizce ismiyle aggregate function dediğimiz fonksiyonları bugün sizlere kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu fonksiyonlardan neler var arkadaşlar? Count fonksiyonumuz var. Sayma, yani kaç adet Verilerden istediğimiz şartlarda kaç tane oldu. Minimum, maksimum, min, max dediğimiz fonksiyonlar var arkadaşlar. Bunlar minimum ve maksimum yapıları getiriyor. Yine sum dediğimiz toplam fonksiyonumuz yine kümeleme fonksiyonlarımızın içerisinde ve average dediğimiz ortalama fonksiyonu da yine bu kümeleme fonksiyon yapısının içerisinde. Bunları basit bir şekilde ne işe yaradıkları hakkında kısaca örnek yaparak bilgi vermeye çalışacağım. Asıl burada önemli olan konu fonksiyonlar yapısının tek başına kullanımından ziyade ileride anlatacağım, yakın zamanda olacak bu. Group by, yani gruplama işleminin içerisinde nasıl çalışıp ne kadar fazla iş yükünü rahatlattığını göreceğiz arkadaşlar. O anlamda fonksiyonlar yapısı bizim için önemli bir yere sahip. Bu arada şurada 1 milyona yakın bir satır yükleme işlemi yapacak arkadaşlar. İsterseniz videoyu ben buradan keseyim. Yükleme bittikten sonra tekrar devam edelim. Yükleme bitti arkadaşlar. Burada 999.999 satır müşteri isimli tablodan yüklendi. Close diyoruz. Kapatsın şurayı bir. Şurayı bir de refresh yapalım. Şimdi tablolar içerisinde 4 tane tablomuz mevcut. Bunlardan bir tanesi ilçe, müşteri, şehir ve ürün arkadaşlar. Tabloların içeriğine gelmeden önce tablolarla ilgili birkaç design işlemi yapalım isterseniz. Şimdi ID'yi ben integer yapısında kullanayım. Allow nulls boş geçilmez şeklinde olsun. Şuralar varchar şehir, şehir dediğimiz iller arkadaşlar. Bununla da herhalde en fazla bilmiyorum ama 20 diyelim. Yine varchar şunu da 25 yapalım. Şu ilçe kısmını halletmiş olalım. Müşteriye gelelim. Müşteri design kısmında ne var? Yine bir ID var. Bunu yine integer yapalım. Allow null geçelim. İsim varchar 15 olsun. Soyad da varchar 15 olsun. Cinsiyet erkek kadın değil de EK şeklinde olacağı için arkadaşlar yine buraya varchar 1 yapısını koyalım. Doğum tarihimiz date yapısında olsun. Şehir ismi Şurada kaç yapmıştık ilçede? Aynısını yapalım. 20. Varchar 20 olsun. Şu da varchar 25 yapmıştık herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Şuradakinde 25 olsun. Telefon sabit bir yapı olduğu için char 11 hane şeklinde yapalım. Şunu da kaydedelim müşteriyi. Bir saniye. Ne diyor? Değiştirmeye niye izin vermedi? Table access yes. Tamam. Şu müşteriyi de kaydetsin. Şehir. Buraya bakalım. Design kısmına. ID'sine integer, şehir varchar 20 yapalım. Nüfus integer yapıda olsun. Üzerinde matematiksel işlem yapabileceğimiz bir yapı olsun. Bölge varchar 30 diyelim buna da. Pardon. Şunu da kaydedelim. Şehri de kaydettik. Ürün tablosuna gelelim. Design kısmından. Ürün kodumuz integer olsun. Boş geçilemeyecek şekilde. Ürün adım varchar 50 yapalım. Ürün kategorim varchar 50 yapalım. Alış fiyatı float yapısında olsun. Bu desimal gibi arkadaşlar. Ondalık sayının yapısında bir veri tipi. Satış fiyatı o olsun. Adet integer yapalım. Adet kısmını Ciro'da yine float kısmında olsun ve şunu bir kaydedelim. Kaydettikten sonra bir new query yapısıyla tablolarımıza bir bakalım neler var. Şimdi öncelikle ilçe, select yıldız from ilçe diyelim. F5 yapalım. İlçe tablosu içerisinde illerimiz, yani şehir isminde illerimiz ve onlara karşılık gelen kendi içerisinde bulunan ilçelerle ilgili bir veri setimiz var arkadaşlar. 995 satırlık bir ilçe yapısı mevcut. Sonra müşteriye gelelim. F5'e basalım. Biraz büyük. O yüzden çalıştırıyor şu anda. Bitirsin hemen. Müşteri tablosunda da arkadaşlar bir ID yapısı mevcut. İşte kişinin, müşterinin ismi, soy ismi, ondan sonra işte cinsiyeti, doğum tarihi, hangi şehirde olduğu, o şehirde bağlı bulunduğu hangi ilçede olduğu ve telefon numarası şeklinde bir veri yapısına sahip. Yaklaşık 1 milyon tane müşteri mevcut. Şehire bak, müşteriye baktık. Şehire geçelim. Şehir kısmında da arkadaşlar illerimiz mevcut. 81 tane. Bunlara ait nüfus bilgileri ve hangi bölgede bulunduklarıyla ilgili bir tablo. Burası. Ürün tablomuza bakalım. Ürün tablomuzda yine bir ID yapısıyla başlayış. Ürün ismi 17.605 adet ürün var. Tekrarsız olması gerekiyor. Bu ürünlerin hangi kategoride olduğu, bu üründen alış, yani ürünün alış fiyatı, satış fiyatı. Örnek veriyorum, bu bir zaman dilimi olabilir. Misal işte bir e-ticaret yapıyorsanız işte günlük bir satış adetinde mevcuttur. Satışta da adeti çarptırıp ciro dediğimiz toplam brüt kar gibi düşünün. Ciroyu yakalamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi çalışmamız bu tablo üzerinden devam edecek. Belirli bir süre fonksiyon yapılarını bu tablo üzerinden anlatmaya çalışacağım. Yine gruplama yapısı da aynı şekilde. Sizler ister bu tablodan yararlanabilirsiniz, isterseniz internetten daha farklı hazır tablolar bulabilirsiniz. O tablolarla da yararlanabilirsiniz. Bunları artık Excel'den nasıl aktarım yapacağımızı öğrendik arkadaşlar. Şimdi isterseniz yavaştan fonksiyon yapılarına geçelim. Kümeleme fonksiyonu ya da orijinal ismiyle aggregate function dediğimiz fonksiyonlar yapısına giriş yapalım. Şimdi ilk fonksiyonumuz count arkadaşlar. Count fonksiyonu bir sayma fonksiyonudur. İstediğimiz koşulda, istediğimiz filtre yapısında bize o satırın adetini bizlere söyleyen bir fonksiyon yapısıdır. İsterseniz öncelikle select yıldız from işte şehir bir şeyini getirelim. Tablosunu getirelim. Şimdi şuradan baktığınız zaman 81 adet satırın olduğunu görüyorsunuz. Ama ben mesela bunu fonksiyonla saydırmak istiyorum. Yani benim kaç tane şehrim var. Aşağıya geldim. Dedim ki select count. Count dedikten sonra parantez açıyorum ve yıldız işareti koyuyorum. From nereden? Şehirden. Geldim, şurayı çalıştırayım. Execute dedim. Bakın tek bir kolon getirdi. 81 adet şeklinde bize bunu gösteriyor. Bunu şöyle de yazabilirsiniz arkadaşlar. Fonksiyon yapısından sonra as yapısını kullanırsanız şuradaki no column name kısmını doldurabilirsiniz. Örneğin Toplam şehir sayısı diyelim. Böyle bir çalıştıralım bakalım ne yapacak. Execute dedim. Bakın, buradaki no column kısmı artık toplam şehir sayısı diye bir sütun ismine dönüşüyor ve bize 81 tane şehrin olduğunu sayarak gösteriyor arkadaşlar. Şimdi başka ne yapabiliriz? Mesela where koşuluyla kullanabiliriz. Bana mesela şehir A ile başlayan şehir adeti. İsterseniz önce bir şuradan bakalım kaç tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane şu anda gözüküyor. Başka yok herhalde bu. 9 var. 9, 10, 11, 11 tane başka göremedim. Şimdi bana 11 tane saydırması gerekiyor. Şimdi isterseniz bir de onu deneyelim. Dedim ki select yıldız from şehir, bir count fonksiyonu kullanmadan tekrar A ile başlayan şeyleri bana getirsin. Onun için bunu yapıyorum. Where nereden getirecek? Bakın, bu arada tablonun ismiyle tablonun içerisinde bulunan sütunun ismi aynı. Ama bakın, ben şehir diye başladığımda şu görmüş olduğunuz bir tablo kısmı, şurada görmüş olduğunuzda zaten burada yazıyor column, yani bir sütun yapısı arkadaşlar. Bunu yanlış kurgularsanız hata verir. O iyi de denk geldi aslında. İki isminde hem tablo isminin hem de sütun isminin aynı olması. Şimdi bunu yazdıktan sonra like diyelim. Like'tan sonra bana A ile başlayacak. Şöyle kapatalım. Şurayı bir çalıştıralım. Execute dedim. Ne yaptı? 11 tane A ile başlayan veriyi getirdi. Şimdi bunları bir de count fonksiyonuyla saymaya çalışalım. Select, şunu küçük yapalım. Select count, select count yıldız as, şuraya sütun ismi yazalım. A harfi ile başlayan şehir sayısı diyelim. Şimdi bunu yazdıktan sonra arkadaşlar, benim yapmam gereken şey ne? Tabii ki bir from yapısı eklemek. Daha sonra hangi tablodan? Buradaki şehir tablosundan yine bir where koşulunu koyacağız. Where koşulunu koyduktan sonra şehir diyorum. Buradaki yine daha deminki kolon yapısını getirdi. Ve en son olarak şuradaki yukarıda, aslında yukarıdakinin ara yapısına count fonksiyonu ekliyorum. Sadece siz tekrar görün diye bunu biraz uzattım. A ile başlayan bana bunların sayısını getir. Şimdi şurayı bir çalıştıralım. Execute dedim. Bakın ne yaptı? Bir önceki buranın içeriğini getirdi. Herhangi bir sayım yapmadan içeriğini getirdi. Burası ise A ile başlayan şehirleri saydı arkadaşlar ve 11 tane şehir olduğunu bana gösterdi. Count fonksiyonun ana yapısı. Başka ne yapabiliriz? Şöyle yapalım. Select yıldız from müşteri diyelim. Bakalım müşteri tablosundan bununla ilgili ne çıkabilir. Müşteri sayısına bakalım. Şurayı bir çalıştırsın hatta. Kaç tane müşterimiz var ona bakalım. Daha sonra zaten fonksiyonlarla birlikte gruplama yapısını işleyince çok daha eğlenceli, çok daha böyle spesifik noktalara vuruş yapacağız arkadaşlar. O zaman aslında fonksiyonların asıl kullanım amaçları ortaya çıkacaktır. Şimdi müşteri kısmını getirdik. Ne diyelim? Select count yıldız koyalım. Müşteri sayısı diyelim. From müşteri tablosundan bunları bir getirsin. Execute ettim. Bakın müşteri sayısı 999.999. Zaten burayı çalıştırdığımda da keşke çalıştırmasaydım. <laughs> Şurada zaten karşımıza çıkacak arkadaşlar. Executing bittikten sonra 999.999 satırın oldu. Başka ne yapalım? Şu ürünlere bakalım. Ürünlerde de ürün kategorisini getirelim bir önce. Kaç kategorim var? Ürün kategorisi from nereden? Ürün tablosundan. Ne yaptı arkadaşlar? 17.605 adet ürün kategorimde bulunan ürünler varmış. Bunlar dikkat edin. Her bir ürünün karşılığı, hatta şöyle daha rahat göstereyim. Select yıldız from ürün diyelim. Şimdi execute yaptık ya. Bakın şuradaki kategori sütununu şuradaki ürün kategorisini seçtiğim için sadece buraya getiriyor. Ama bunlar ürün ismine göre ürün kategorileri. Ondan dolayı her satılan ürün aynı kategoride olabileceği için bana burada tekrarlı şekilde ürün kategorilerini getirebiliyor arkadaşlar. Peki merak ettiğim örneğin tekrarsız olarak ürün toplamda ne kadar kategorim var benim? Bunları tekrarsız şekilde isteyeceğim. Şöyle aşağı doğru inelim.
Select dedikten sonra count diyorum arkadaşlar. Bizim tekrarlı yapıları yenilenenleri kaldıran bir yapımız vardı. Bu neydi arkadaşlar? Distinct yapısıydı. Count dedikten sonra distinct diyorum. Nereye yapacak? Ürün kategorisi. Yani önce ürün kategorisini tekrarlardan kurtaracak. Daha sonra bunu count fonksiyonuna işlem yapacak arkadaşlar. Şuna diyelim ki ürün kategori sayısı ismini verelim. Nereden getirecek arkadaşlar? Ürün fonksiyonun içerisinden. Şimdi 17.605 tane ürün kategorim vardı. Bunların tekrarlarından kurtulmak istiyorum. Yani ana hat olarak kaç kategorim var? Buna bakacağım. Saydıracak bunu arkadaşlar. Execute dedim. Hata verdi. Nerede hata verdi? Bir saniye. Kategorisi değil, kategori olacak. Şimdi çalıştıralım. 160 adet aslında benim satışımın içerisinde bulunan 160 adet kategorim varmış. Ama dediğim gibi burada çalıştırdığım zaman tekrarlarını getiriyor. Tekrarlarını getirmesinin sebebi ise şuradaki tabloyu gördüğünüzde örneğin iki farklı ürün var. Ama bu ürünün ikisi de aynı kategoride mevcut. Sütun bazlı çalıştırdığı için bana burada tekrarlarıyla birlikte getiriyor arkadaşlar. Başka ne yapalım? Mesela kırtasiye. Kaç tane var? İşte ürün kategorisi içerisinde kırtasiye olan kaç tane var? Mesela onu saydıralım. Ne yaptık? Şimdi teker teker gidiyoruz. Select yapısından sonra count yapısını seçtik. Kategorim nerede arkadaşlar? Burada. Geldim. Ürün alt tire kategori. Şöyle doğru yazalım. Kategori yazdık. Sonra buna bir sütun ismi vereceğim. Kırtasiye ürün sayısı. Bunu yazdık. Bundan sonra yapmam gereken ne? Tabii ki bir from yapısı eklemek. Nereden gelecek tablom? Ürün tablosundan. Buna bir koşul koyacağım. Where dedikten sonra ürün kategorisinin sadece kırtasiye arkadaşlar. Kırtasiye olmasını istiyorum. Yani ürün tablosu içerisinde ürün kategorisi sütunun içerisine girecek. Oradan kırtasiyeleri filtreleyecek ve filtreleme kısmını da count ürün kategori dediğimiz için kırtasiyeden kaç adet satış olduğunu buradan bulabileceğiz arkadaşlar. Geldim, execute dedim. 1593 parça kırtasiye Kategorisinde bulunan ürünlerden satış gerçekleşmiş. Count yapısı genel hattıyla bu şekilde arkadaşlar. Bunu da biraz yeni başladığımız için temelinin oturması için böyle fazla örnek vermeye çalıştım. Ama dediğim gibi count yapısı bu şekilde kullanılan bir yapıdır. Şurayı silelim. Şimdi diğer fonksiyonlara bakalım arkadaşlar. Diğer fonksiyonlarda bu kadar şey yapmaya gerek yok. Örnek vermeye gerek yok. Onların kullanımı dediğim gibi gruplama işlemi içerisinde çok daha aktif şekilde göreceksiniz. Mesela tekrar şu select yıldız from ürün tablosunu bir getirelim. Şimdi ürün tablosu içerisinde ne var? Alış fiyatı, satış fiyatı, adet ve ciro. Şimdi mesela minimum ciro tutarımı öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Yine select'ten sonra bu sefer min diyorum. Bakın zaten fonksiyon olarak algıladığı için pembe rengine boyadı burayı. Min dedikten sonra hangi sütun? Ciro sütunundan bana minimumu getirecek. Hangi tablo? Ürün tablosu arkadaşlar. Şimdi execute dedim. Ne yaptım? Minimum işte 0.57 kuruşluk bir ciro yapmışım. Ama hangi üründe? İşte bunun cevabını gruplama işleminden sonra göreceğiz. Asıl işte efektif olarak, aktif olarak kullanılan yapı oradaki gruplama yapısı olacak arkadaşlar. Bunu mesela maksimum yapabilirsiniz. Minimumdan sonra maksimum yapısını kullanalım. Baktık ne yaptı? 13.988.8'lik bir ciro karşıma getirmiş arkadaşlar. Başka bir tablodan devam edelim. Select yıldız from şehir getirsin. Şimdi mesela ne olabilir? İşte minimum nüfusu bulmam gerekiyor. Yine aynı mantık. Select min nüfus from nereden getirecek arkadaşlar? Şehir tablosundan getirecek. Bastım, ne yaptı? Pardon, sadece şurayı çalıştıracağım. Geldi. 17.274'lük bir nüfusa sahip şehrim varmış minimum olan. Ama dediğim gibi hangi şehir oldu şu anda belli değil. Yine dediğim gibi gruplama yapısından sonra bunların çok daha aktif şekilde nasıl kullanıldığını göreceksiniz. Maksimum ve minimum fonksiyonları bu şekilde arkadaşlar. Yine şuradan ürünü bir getirelim. Ürünle ilgili işlem yapalım. Şunu bir sileyim. Neye bakalım? Sum fonksiyonu var. Mesela sum fonksiyonu arkadaşlar toplam işlemini yapar. Örneğin adet. İşte örnek veriyorum, bu bir günlük, bir haftalık neyse bir satış ve toplamda kaç kalem adet bazında satış yaptım hocam. Dedim ki select sum adet.
From nereden gelecek? Üründen gelecek. Yani aslında yapacağı şu. Şuradaki adet kısmında yani satış adetini toplayacak arkadaşlar. Yapacağı işlem bu. Geldi. Execute dedim. 261.806 kalem. Yani adet bazında kalem satış işlemi gerçekleştirilmiş. Sum yapısı da bu şekilde kullanılıyor. Bir de average var arkadaşlar. Average ise örneğin şu ciro'yu da bir toplayalım. Bak, Ciro'da da execute yaparsak mesela bu kadarlık tutar bir ciro yapmışım arkadaşlar o gün içerisinde. Bir de average var. Average arkadaşlar ortalama demek. AVG şeklinde yazılıyor. Şimdi mesela ben o gün yaptığım ortalama ciroyu öğrenmek istiyorsam average fonksiyonundan yararlanacağım. Execute dedim. İşte satılan adetin toplam cironun toplam satılan kısmına bölündüğünde bu kadarlık bir ciro yaptığımı görmüş oluyorum. Dediğim gibi fonksiyonlar yapısı önemlidir. Şu anda sadece tek başlarına nasıl kullanıldığı ile ilgili, yapısı ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. Fonksiyonlar yapısının içerisinde gruplama girdiği zaman asıl işte bizim işimize yarayacak kısım orası olacak arkadaşlar. Bugün ne öğrendik? Kümeleme fonksiyonlarını öğrendik. Count fonksiyonu, minimum, maksimum fonksiyonları, sum fonksiyonu ve average fonksiyonunu görmüş olduk arkadaşlar. Çok zor değil. Kullandıkça da zaten nasıl kullanım yapısı olduğunu göreceksiniz. Dediğim gibi şimdiye kadar anlattıklarım arkadaşlar en azından script yapısını, yani yapının nasıl oluşturulduğuyla ilgili notlarınızı tutarsanız çok daha rahat olacaktır. İşte örnek veriyorum, nedir? İşte A4'e alın, açın ya da nereden not tutuyorsunuz? İşte count fonksiyonu. Count fonksiyonu ne işe yarar? Sayma işlemine yarar. Nasıl kullanılır? İşte select yapısından sonra count yapısı gelir. O şekilde devam eder diye kullanabilirsiniz. Ya da işte kümeleme fonksiyonları nasıl kullanılır? O başlık altına toplamak istiyorsunuz. Kümeleme fonksiyonları count'tur, minimumdur, maksimumdur, sum'dır, average'dir ve bunların kullanımları şu şu şekildedir. Select'ten sonra fonksiyon yapısı gelir, parametresi girilir, from şeklinde devam eder diye not alabilirsiniz arkadaşlar. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi Excel dosyasının linkini de bırakacağım aşağı arkadaşlar. Bir linke bağlayacağım. Bunu da aşağı yazacağım. Oradan Excel dosyasını indirebilirsiniz. SQL'e import yapabilirsiniz. Ve bu şekilde fonksiyonları da tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi database'inizi kendiniz de oluşturabilirsiniz. Farklı bir yerden örnek database de alabilirsiniz. Ben tamamen bunları örnek yapısında kullanmak için oluşturduğumuz veri tabanları arkadaşlar. Umarım keyifli bir ders olmuştur. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle.